Evet sevgili izleyiciler, kısa bir reklam arasından sonra yine sizlerle birlikteyiz. Celil Anık, İzmir Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası Başkanı Celil Anık'la kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sorularınız gelmeye başladı. Sorularınızı da soracağım. Sayın Başkan, Okan Vural aramış. Kaza plakalı taksilere T plaka uygulaması yapılacak mı demiş.
Şimdi bunlarla ilgili olarak şöyle, Büyükşehir Belediye'mizin daha evvel çıkardığı bir taksi yönergesi var. Bu merkez için ayrı, T plakalı olmayan araçlarımız için ayrı. Bunlarla ilgili mahkeme kararları da var. Şu an ben yapılacak bir şey olduğunu zannetmiyorum da o konuda da fazla bir şey söylemiş olmayayım. Yani arkadaşlar biliyor zaten o konuda mahkeme kararları var.
Evet.
Onlar değişmediği sürece herhangi bir şeyin olacağını zannetmiyorum.
Hasan Kadirler aramış. Sigortası çalışan taksiciler için bir çalışmaları var mı demiş.
Tabii ki var. Biz her yerde yanınızda çalıştırdığınız arkadaşları sigortalı yapın diye mal sahiplerine söylüyoruz. Ve şunu da söylüyorum. En az 3000-4000 kişinin sigorta dosyasını odada ben tutuyorum. Yani mal sahiplerinin yanında çalıştırdığı arkadaşların sigortalılığını. Şoför arkadaşlarımız mal sahibiyle görüşüyor. Bu işçi işveren ilişkisi. Yani siz size sigortalı yapmak istemeyen bir arkadaşın yanında çalışmazsınız. Hani iş bulamadım diye de illa gidip sigortası çalışacak bir haliniz yok. Ama şu an İzmir'deki sigortalılık oranı %80 seviyelerinde. Mutlaka her arabada bir tane çalışan sigortalı vardır. Hatta çoğunda da iki tane sigortalı arkadaşımız var. Biz de bu konuda mal sahibi arkadaşlarımızı zaten teşvik ediyoruz. Ben her konuşmamda, her televizyon programında, odada yaptığım toplantılarda mutlaka yanınızda çalıştıranları sigortalı yapın diye biz de arkadaşlarımıza bunu söylüyoruz.
Evet. Tarık Yıldırım, metropola bağlı ilçe arabalarında sarı teknolojiden faydalanabilecek mi demiş.
Tabii ki onlar da kendi ilçelerinde bu sistem kurulabilecek. Onu da görüştük. Hatta biz başkan vekilimizden de bu sistemi kuran arkadaşlarla da görüştük. Örneğin kaç araba var bir ilçede? 50 araba. 50 araba kendi ilçesinde bu sistemi kurabilir.
Evet, onlar da bu şeye bütün şehir yasasıyla zaten
Tabii tabii. Yok zaten şimdi mesela örneğin en yakın bir ilçenin ismini vermek istemiyorum, herhangi bir ilçede. İlçe bazında bu sistemi kurabilirsin.
Evet.
Yani zaten ilçe bazında çalışıyorsun. Seni oradaki odandan da tek durak var genelde zaten ilçelerde veya iki durak var. Yani tek bir merkezden kendi araçlarını idare edebilirler.
Evet. Cahit İçer aramış, böyle bir programdan dolayı teşekkür ederim demiş. Biz teşekkür ederiz.
Evet, biz de kendisine teşekkür ederiz.
Başkana gece gündüz tarifesini kaldırdığı için teşekkür ediyorum demiş.
Evet, sağ olsun.
Gece gündüz tek oldu.
Tek oldu.
Peki mesafelerle ilgili, kısa mesafe, uzun mesafe, bunlarla ilgili nasıl? Mesela şehir merkezinde biniyorsunuz taksiye, atıyorum Alsancak'tan konağa gittik. Konağa gitmeyle Alsancak'tan binip Çeşme'ye gitme arasındaki fark nasıl olacak? O dengelemeler var mı?
Bu şöyle.
Özel pazarlık mıdır? Yoksa böyle bir sistem getiriyor musunuz?
Şimdi şehir dışına zaten pazarlık yapılıyor ama taksimetrenizi açmak zorundasınız. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Yani bugün Konak'tan bindiniz, Karşıyaka'ya gittiniz. Bu bize göre uzak mesafedir. Hakikaten burada fiyatın çok yüksek olmaması lazım ama siz Konak'tan bindiniz, gümrükte indiniz. Veya Topçu'nun orada indiniz. Bu da çok düşük kalıyor. Yani bir araba 3 milyona 4 milyona yerinden kalkmış oluyor 3 kişiyle. Bu da gerçekten bizim çalışanlarımızı üzüyor. Ama yolcu da haklı. Eğer bir hizmeti veriyorsanız azı çoğu olmaz diye düşünüyorum. Fakat bununla ilgili Bakanlık, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı taksimetre yönetmenliğinde bir değişiklik yaptı. Şu an biz Haziran ayına kadar taksimetrelerimizi ölçü aletlerden mühürletmek zorundayız. Yeni bir şeye de yol açtı bakanlık. Dedi ki siz Avrupa'da olduğu gibi kademeli taksimetre ayarı yapabilirsiniz. Kademeli fiyat ayarlaması yapabilirsiniz dedi. Bu nedir? Örneğin ilk 1 kilometrenin fiyatı farklı olabilir. Ondan sonra uzak mesafeye gittiği sürece de fiyatı belirli bir seviyede çok arttırmadan tutabilirsiniz. İnşallah biz böyle bir çalışma içerisindeyiz. Yani ilk 1 kilometrenin fiyatını farklı yaparak, yani şeyi de üzmeyecek, yolcuyu da üzmeyecek bir fiyat. Yani araba yerinden kalktığı zaman en kötü ihtimal 5-6 lira alsın. Yani bugün 3,5 liraya kalkan aracımız var. Bu da yakın yer konusunda yolcunun mağduriyetine sebep oluyor. İşte arkadaşlar münakaşaya sebep oluyor. Buna yani kademeli taksimetre ayarına geçerek, yani mesafe uzadıkça yolcunun menfaatine olacak bir sistemi getirmek istiyoruz. Ama yakın mesafede de ne yolcuyu mağdur edecek ne de direksiyondaki arkadaşı mağdur edecek bir sistem üzerinde çalışıyoruz. Bunu Büyükşehir Belediye'mizden ve Esnaf Birliği'mizden birlikte de paylaşarak böyle bir sisteme geçmeyi düşünüyoruz önümüzdeki günlerde.
Bu taksimetre sistemi şöyle midir? Hep konuşulur. Ben de duymuşumdur. Aslında işte 20 lira aldı bir bölgeden, örneğin Üçkuyular'dan geldi konağa 15 lira 20 lira aldı. O 20 lira gidiş dönüş ücreti midir yoksa sadece duraktan çıktı, geldi konağa bıraktı, gidiş dönüşü de vermiş oluyoruz şeklinde söylemler var. Bu doğru mudur?
Yok, dönüşünü tam kapsamaz. Aslında normalde dönüşte de iş alması gerekir. Gittiğiniz noktadan tabii ki geriye benzin parasını amorti edersiniz. Mazot parasını amorti edersiniz ancak.
O taksimetre öyle mi çalışır?
Yoksa tabii öyle çalışır. Ama siz verdiğiniz 20 lira sizin geriye dönüşünüzle karşılamaz. Yani o nedir? Geriye dönüşünüzdeki mazot parasını da amorti etmiş olursunuz.
Bir daha yolcu alırsa zaten
Ya şimdi dönüşte yolcu alma garantisi yok bizde. İşte bu kurduğumuz sistemin bunlara faydası olacak. Bak aynı noktaya geliyoruz.
Evet.
Yani bizim kurduğumuz sistemin bu işlere faydası olacak önümüzdeki günlerde. Sistem oturduktan sonra.
Evet.
İnşallah. Ekonomik açıdan arkadaşlarımızın daha iyi şartlarda. Şimdi takdir edersiniz ki bir araba Güzelyalı'dan kalktı Konak'a geldi. 17 bin lira para aldı. Zaten geldi geriye döndü 8 bin lirasını yakıyor araba. Yani eğer dönüşte ufak tefek bir iş alırsa onun avantajı o oluyor.
Evet. Sayın Başkan, sevgili izleyiciler, Ege Meclisi ekibi yine taksici esnafına dolaştı. Sorunlarınız neler dedi. Gelin birlikte izleyelim. Kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Olduğunuz sıkıntılar nelerdir?
Vallahi en büyük sıkıntımız sigorta sorunu. Yapmıyorlar. Çoğu yapmıyor yani. Çoğumuz sigortasızız. Ben denetlenmesini istiyorum yani. Yolda durdurulsa aynı kontrol yapar gibi yaptı denetsinler. Çünkü yok yani bizim sigortasız arkadaşlarımız çok.
Şu anda en çok trafikten müzdaribiz. Korkunç derecede trafik var. Başka sıkıntı herkesin her şeyde yaşananları yaşıyor şu anda.
Peki sosyal güvence konusunda bir sıkıntı yaşıyor musunuz?
Sigortam var. Sigortalı çalışıyoruz. İyi, şu anda öyle bir sıkıntımız yok.
Tabii yaşadığımız konular var da ama benim sosyal güvencem var yani. Ama yaşayan arkadaşlarımız var.
Sektörde yaşamış olduğunuz sıkıntılar nelerdir?
Sektörde olan bazı şeyler çoğunlukla taksi dolmuş ve taksilerimiz yaptıkları taksi dolmuş. Buradan Karşıyaka artı 3 kuyular Balçova, Talatpaşa dolmuşları artı taksiler dolmuş yaparak taksilerin işlerini yavaşlatıyorlar.
Tabii işler eskiye nazaran azaldı. Bayağı az. Bir de kaza plakalar giriyor buraya. Onlar da çalışıyor arada bir burada. Yani şey düştü tabii. Yani eskiye nazaran %50 daha düştü işimiz yani.
Korsan taksiciliğin önüne nasıl geçilmeli?
Vallahi bunu araç sahipleri kendileri yapacak yani. Anca onlar kendileri geçebilir.
Korsan taksiciliğin önüne meslek kuruluşu yapıldığı takdirde, yani şoförler bir meslek kuruluşu çatısı altında toplandığı zaman korsan taksinin önüne geçilebilir. Ama sıradan yoldan gelen adama gel taksicisin bin arabanın üstüne dedikleri zaman bu iş bir türlü düzelmez. Düzelmez yani, mümkün değil.
Vallahi bunu ilk önce derneğimiz çözecek, biz değil yani. Şu iskelede yatan arabalarımız mesela mahvediyor. Akşamları geliyor durağımızın önüne sıra yapıyorlar. Bunların önüne geçsin dernek. Geri bilgilensinler.
Korsan taksi burada yok efendim. İstanbul'da var. Burada korsan taksi olduğu zaman bir iki günde yakalarlar. Yani korsan taksi İzmir'de az az var yani.
Taksiciler adres bulma konusunda çok sıkıntı yaşıyorlar. Bu konuda bir eğitimden geçirilmeli mi?
Şimdi eğitimden tabii ki geçirilmeli ama İzmirli taksiciler, yerli taksiciler bu konuyu iyi biliyor. Adres konusunda sorun yaşamıyor.
Vallahi eğitimler oluyor zaten ara sıra. Şoförler Derneği Başkanımız bayağı şey yapıyor yani, eğitim veriyor.
Tabii onun için bir eğitim verseler güzel olur tabii. Mesela yabancı insanlar biliyor, mesela müşteriler biliyor. Onlar da sıkıntı oluyor tabii.
Kısa mesafe tarifelerinde bir değişiklik yaşandı mı?
Şu anda yaşanmadı. İstanbul'da olacak herhalde. İzmir'de de olması gerekiyor yakın zamanda.
Kısa mesafede bir değişikliğe gidilmedi. Fakat kısa mesafe için bize sorun olmuyor. Bizim belli bir yerimiz, belli bir işimiz vardır. Müşterimize her zaman saygılı davranıyoruz.
Valla şimdi o tür söylentiler var ama İzmir'de henüz öyle bir şey yok. Ama ne kadar doğrudur? Ben her zaman adaletten yanayım. Yani kısa mesafeye de giden ona göre ücretini vermeli, uzuna da giden ona göre vermeli.